Merhabalar. Bugün size küçük bir atıştırmalık sunmak istiyorum. 2 dilim ekmeğimiz var. 2 kaynamış yumurtamız ve Lachs, yani somon balığı buğulanmış, tütsülenmiş. Evet, tütsülenmiş somon balığımızı ekmeğimizin üzerine aldık. Sonra üzerine dilimlediğimiz yumurtaları yerleştirdim. Şimdi diğer ekmeğimin üzerine de yumurtaları alacağım. Yerleştiriyorum. Şimdi bu sağlıklı atıştırmalık ekmeklerimizin yanına bir de avokado hazırlayacağım sizler için. Avokado ezmesi için ihtiyacımız olan malzemeler: 1 avokado, 1 limon, 1 diş sarımsak ve tuz. Malzememiz bundan ibaret. Şimdi yapımına geçelim. Evet, avokadomuzu kestik. Sarımsağımızı soyduk. Limonumuzu da kestik. Evet, kaşık yardımıyla avokadolarımızı kabuğundan ayırdık. Şimdi yine bir çatal yardımıyla avokadolarımızı ezeceğiz. Tabi rondodan geçirebilirsiniz. İstediğiniz farklı ezme şeklini gerçekleştirebilirsiniz. Fakat ben böyle yapıyorum. Avokadomu çatalla ezdim. Şimdi limonunu ilave ediyorum. Tuz. Ve sarımsağımız.
Sarımsağımızı da ezdik. Evet. Güzelce karıştıralım. Karıştırdık. Şimdi ben ekmeğimin üzerine süreceğim. Evet. Hazırladığım avokado ezmemi ekmeğimin üzerine sürdüm. Gördüğünüz gibi. Yanında somonlu ekmeğim. 2 tanecik sarma aldım. Yarım kaynamış yumurtam var. Ve kalan avokado ezmemi yine avokadonun kendi kabuğunu kap olarak kullandım. Ben bunu çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Özellikle sofralarda. Evet, böylece bir atıştırmalık tabağı hazırladım. Eğer tercih ederseniz siz de, bu arada bahsetmek istiyorum. Avokado ezmeme başta hatırlayacağınız gibi avokado, sarımsak, limon ve tuz kullandım sadece. Tabi isteyen zeytinyağı kullanabilir. Fakat ben kendisini gayet yağlı buluyorum. Ve denedim. Ben zeytinyağlı da denedim. Fakat tadı bana çam fıstığını andırıyor. Çok hoşuma gidiyor. Ve yağ eklediğimde sanki o dokusu bir kayboluyor gibi hissediyorum. O yüzden ben yağ eklemiyorum. Ama tabii siz tercih ederseniz ekleyebilirsiniz. Evet, denemek isterseniz sizlere de afiyet olsun diyeceğim. Atıştırmalık tabağım bundan ibaret. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.